Kanalıma abone olur musun diye bir soru gelmiş.
Olurum. O arkadaşa abone oluyorum şu an. Bir abone daha kazandınız. Üstlerden, yanlardan biraz kısaltalım. Merve kafama sokacaksın gibi hissediyorum bu makası ama.
Hayır. Bence bayağı başarılı kestim.
Merve bu ne? <laughs> Şurayı bana açıklamak ister misin?
Evet, orası işte
Şu an bir tane araba zor buluyoruz. Kimse dışarı çıkmıyor. Elindekinin değerini kaybedince anlıyor insan. Gardını al, boks yapıyorsun sen ya. Recording yazıyorsa çekiyordur.
Evet. <laughs>
Yazıyor mu? Bravo. İnanılmaz bir adım attık. <laughs> Tebrik ediyorum Merve'yi. İnsanlık için küçük, Merve için büyük bir adım oldu. Recording yapabiliyor artık. Evet, kayda girdik. Ah!
Al işte.
Kırdım galiba.
Al. Al. Sana.
İlk yardım çok iyi değil mi? Hızır acil servis. <laughs> Nasıl biz ne zaman video çeksek anında nazar değiyor. Bundan önce çektiğimiz videoda da Merve'nin küpesi burnuma girdi. Burnumda bir piercing oluştu. Yarıldı burnum şu içi. Bayağı da kanadı. Bugün oldu, o da bugün oldu. Yumurta yapıyoruz efendim. Yumurta yaparken de bir yandan Merve arkadan bana sizlerden gelen soruları soracak. Ben de o soruları cevaplayacağım. Yumurtanın iyisini yapmak gerçekten zordur. Buyurun efendim, sorularımızla başlayabiliriz istersen.
Karantinan nasıl geçiyor?
Bak, karantinam inanılmaz güzel geçiyor. Yani daha keyifli bir şey hayatımda yaşamadım herhalde. Sabah kalkıyorum, basıyorum diziyi, öğlene kadar dizi. O bitiyor. Yemek yapıyorum, yemek yiyorum, o bitiyor. Oyuna oturuyorum, gece 4 olmuş zaten. Sonra uyuyup uyanıyorum. Aynı loop'a, döngüye devam ediyor. İnanılmaz bir şey karantina. Hayır tabii ki. Herkes gibi benim de inanılmaz sıkıcı geçiyor. <laughs> Buzdolabını ağlayacağım.
Kanalıma abone olur musun diye bir soru gelmiş.
Olurum. Bir abone daha kazandın. Adı neymiş? Soran arkadaşın.
Bakıp söyleyeyim sonra.
Tamam, o arkadaşa abone oluyorum şu an. Bir abone daha kazandınız. Dev hizmet. <laughs>
Galerindeki en saçma fotoğraf ne?
Galerimdeki en saçma fotoğraf. Bir dakika, yumurtamı kırayım. Bir dakika, şu beyazını yaymak çok önemli. Galerimde, favorilerimde eminim çok güzel, çok saçma sapan bir fotoğraf vardır. Hemen bulayım sana, dur. Hoppa. Bak şunun beyazını şöyle iyice dağıtmak lazım ki beyazının her yeri pişsin. Biraz altını kapamışız, altını açmamız lazım. Daha az pişen bir şey normalde bu. Ona bakacağız şimdi, dur. Galeride favorilerim arasından
Neler var? <laughs>
inanılmaz şeyler var bak. Mesela bu 2019'da Amerika'da uzaydan atlamaya gittiğimde otel odasında uzaydan atladığımdan önceki gün şöyle bir fotoğraf çekilmiş. <laughs> Görünüyor mu?
Aşırı huzurlu görünüyor.
Çok çok huzurluyum. Mesela bak şöyle bir şey var. Altın Kelebek'te Altın Kelebek ödülünü almadan önce Yiğit'le birlikte şöyle bir poz vermiştik. Bekliyoruz amk. Şeyin Bugs Bunny'nin bir caps'i var. Bugs Bunny şöyle yapıyor.
Onu aynısını canlandırmıştık Altın Kelebek'te. Aman! Böyle olmayacaktı bu.
Ya dağıttın işte hepsini, dağıtma.
Dağınık güzeldir sevgilim, dur.
Hayır işte.
Şu beyazının sarının etrafında beyaz çok fazla böyle bulamaç gibi kalıyor, ayıptır söylemesi. O yüzden pişti yumurtamız. Sorularımız bitti mi?
Hayır bir dakika.
Gel ekmek banalım.
Günde kaç defa lavaboya gidiyorsun diye bir soru geldi.
Muhabbetin sonu her zaman buna bağlanmak zorunda mı? Bütün videolarda, özellikle 24 saat yemek yeme videosunda en çok takılan şey benim kaç kere tuvalete gittiğim ve tuvalete gidişim olmuş. Ekmeğimiz yok bizim.
Aa. Simit?
Simit buzlukta çözdürmek lazım.
Gitti yumurta. Ne yapalım?
Gitti yumurta. Simiti ya hemen de çözdüremeyiz ki simiti de. Neyse biz onu çatalla yiyeceğiz. Hadi gel. Tadalım nasıl olmuş. Tatmak her zaman önemlidir. Günde kaç? Sen daha iyi bilirsin. Bence 15 falan rahat gidiyorum günde. 20 bile olabilir belki. Gece uyuma süresince 10 gidiyorum bak.
Yine abarttı.
Bilmiyorum ne kadar söylenir ama büyük tuvaletimi sabahtan şu an akşam işte 8 falandır saat. 6 kere yaptım. Yemin ederim 6 kere tuvaletimi yaptım. Bağırsaklarımda da bir şey yok. Kötü de değilim. Kahve içtim. Kahve biraz fazla çalıştırdı. 6 kere hayatımda ilk defa bir günde 6 kere büyük tuvaletimi yaptım.
Nasıl hissediyorsun?
Hafif.
<laughs>
<laughs>
Ve son soru. Koronadan sonra yapacağın ilk şey ne?
Dışarı çıkıp kapının önünü öpeceğim. Yeri zemini öpeceğim. Koronadan dolayı şu an zemini öpemiyorum ve korona sürecinde evde kaldığımdan dolayı dışarıya olan hasretimi dışarıya gösteremiyorum. O yüzden dışarı çıkıp zemini öpeceğim. Çok fazla zemini öptüğüm söyleniyor. Öptüğüm. Uzaydan atladığımda yeri öpmüşüm. Ah! Ah! Niye Amerika'yı öptüm hayır? 24 saat denizde kaldığımda yeri öpmüşüm. <laughs> Oh! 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 Ağzımdan az önce benim yumurta mı fırladı? Bir yumurta fırladı galiba az önce ağzımda.
Görmedim. Ama fırladıysa.
Hadi yumurta yiyeceğiz. Yanayur. Gel bakayım.
Bayağı böyle yiyeceğiz. Buradan yiyeceğiz.
<laughs> Yaktık.
Vallahi.
Hanımı yaktık.
Bak tipe bak. Ya.
Oh. Oh. Yaklaşık bir aydır saçımı kestiremedim. Çok uzun bir zamanda saçımı kestirebileceğim gibi durmuyor. Çünkü sokağa çıkamayacağız belli ki. O yüzden saçımı bugün Merve kesecek. Merve de hayatında ilk defa saç kesecek. Harika bir makas. Merve, kafanda bir model var mı?
Bilmiyorum ki nasıl kesilmesi lazım saçının.
<laughs> Kötü kesilmemesi lazım saçımın.
Ama neresi uzamış bakayım?
<laughs> Her yeri. <laughs> Tamam.
Annem küçükken bak böyle yapıyordu benim saçıma.
Tamam. Hiç karışmıyorum. Asla karışmayacağım.
Ama kızmayacak sonra.
Tamam, kızmayacağım.
Söz ver.
Söz. İstediğin gibi kes.
Kayıt altında mı söz verdin?
Kayıt altında sözün.
Bak bunu böyle doluyorsun, tamam mı? Annem böyle yapıyordu. Doluyor.
Kesiyor.
Aşkım en üstünde kesmezsin. En çok görünen yeri de ilk kesmezsin. Hadi kes tamam.
Kestim. Ay dur, kesemedim ki, makas kesmiyor.
Makas kesmiyor. Para mı istiyor?
Makas kesmiyor değil mi?
<laughs> Al aşkım şu cebimde de.
Oha, inanılmaz kestim. Bence çok net oldu. Dur bak, bekle.
Merve kafama sokacaksın gibi hissediyorum bu makası ama.
Hayır hayır. Bana bak. İyi.
Kısaltalım ama birazcık. Üstlerden, yanlardan biraz kısaltalım. Her yerim saç oldu Allah'ın.
Dur bakayım. Ha, buraların çok fazla. Evet, tam anladım.
Sen çekiyorsun şu an saçımı benim.
Hayır hayır, saçın gelmiyor çünkü. Baksana, oha, bayağı saçını kestim.
Nereden kestin şu saçı acaba?
Dur. Ama sen oynatıyorsun sürekli, kaçıyorsun.
Hayatımda yaşadığım en kötü 3 şeyden biri muhtemelen bu.
Anlatsana biraz, berber muhabbeti yapalım.
Berber <laughs> muhabbeti mi? İşler nasıl? Bak benim berberim hep yapıyor bak. Diyorum ki bak bana berber ağzı yapma diyorum, yine yapıyor. İşler nasıl diyorum? Ya bildiğin işte koşturmacı, iş güç, uğraşıyoruz. Değirmen suyunu döndürüyor falan, böyle iğrenç berber geyikleri var. Ben eski berberimi niye bıraktım biliyor musun? Adam sürekli zorla çay ikram ediyor. Abi diyorum istemiyorum diyorum, başkası geliyor. Kardeşim çay içer misin? Tıraş oluyorum. Ağzıma çay böyle zorla tıkmaya çalışıyorlar. Yok, iletişim kuramıyordum adamlarla yani.
Bence bayağı başarılı kestim.
Evet evet.
Evet.
Arkaları da kes aşkım biraz.
Ha. <laughs> Tamam neyse.
Ne? <laughs> Neyse mi?
<laughs>
Neyse mi dedin sen? <laughs>
O yüzden berberler sürekli saçı daha kısa kesmek istiyorlar. Hep kesmek inanılmaz eğlenceliymiş.
O kadın kuaföründe olan bir şey.
Bunu her hafta yapabilir miyiz?
Tabii yaparız.
Aa.
Fazla mı oldu biraz?
<laughs>
Değil mi? Biraz fazla bir şey düştü çünkü ben de hissettim onu. Bak bakayım.
Yok bakma, görünmüyor.
Göremiyorum ki oradan. Bak şurası sol. Burası sağ.
Dur bir.
Olmadı değil mi?
Yok, kötü değil.
Sen beğen yeter şimdilik, evdeyiz.
Evet. Ben beğendim.
<laughs> Anket koyayım mı?
<laughs>
Merve'nin saç kesimini beğendik mi? O ne?
Berber şeyi.
Sen makas olan elinle mi tarıyorsun onu, yüzüme sürüyorsun?
<laughs> Evet, demin öyle bir şey yaptım.
Evet.
Bir şey bak, bir tek şurada bir ufak bir sıkıntı yaşadım. Orası dışında bence iyi gidiyorum şu an.
Aşkım bak önleri kısaltmışsın. Yanları da kısaltman lazım.
Evet.
Bak bura kısalmış mesela bir şekilde.
Tam kısaltmaya çalışıyorum. <laughs>
Şuraya bir şey olmuş, burası kısalmış. <laughs>
Bak şurada bir tek bir şey yanlış yaptım. Şurayı...
Evet orası kesilmemesi gereken bir yer.
Evet.
Evet bak.
<laughs>
Bak. Şurası <laughs> kesilmemesi gereken bir yer kesilmiş orada. Fiyat performansa göre iyisin bu arada. Beleş olduğun için. Yani.
Bence güzel oldu ki.
Hadi gel bakayım bakalım.
Dur bir dakika, dur tamam bekle.
<laughs> Dur. İlişkimizin akıbeti için önemli bir detay. <laughs> Berbat.
Hı. Aşırı kötü değil bence.
Merve bu ne?
Asla aşırı kötü olduğunu düşünmüyorum.
Merve şurayı bana açıklamak ister misin?
<laughs> Evet, orası işte yanlış yaptığım yer dediğim orasıydı.
Merve bu bir şey gibi. Yani bir hastalık oluyor. Saç kıran mı deniyor buna? Burada hani şey oluyor. Saç çıkmıyor.
Kafan şu an nasıl görünüyor biliyor musun? Böyle hayır, burayı böyle basmışsın gibi.
Yuvarlak. Ya bak mesela şurası hiç normal bir tasarım yok burada. Şuradaki tasarımla şuradaki tasarım çok farklı.
Şimdi bir kere buna tasarım demeyelim.
Yani bir şeyler yapmışsın bence. Çok da kötü değil mi
Aa, bir dakika ya, şurasını uzun mu unutmuşum?
Unutmuşsun. <laughs> Evet. Bayağı bir unutulmuş şeyler var burada şimdi. Unutulmaya girersek çok işimiz. Ya şurası hariç şuradan bir puan kırarım. Sana 10 üzerinden 0.5 puan verebilirim. Ne dersin?
Şu açıdan bakınca daha kötü görünüyormuş bu arada. Alt açım oluyor mu? Bence fena değil.
Tamam aşkım, 9 veriyorum ben sana. Gel. Gel. Gönlümden. <laughs> Allah'ım yarabbim. Baş programında böyle şey oluyor ya. Ahmet Ayşe'yi terk ediyor. Neyse sponsorumuza geçiyoruz. <laughs>
Ahmet ağlıyor değil mi?
Arkada müzik çalıyor, ağlıyor herkes öyle. Sponsorumuz Calgon'la. <laughs>
Ahmet Bey merhaba, eviniz var mı? Yok, evim yok. Aa.
Evet, evi yokmuş zaten, bu iş olmayacak belli. Bu arada sponsorumuz... Yapma.
Ya bu çocuğun bu hareketleri güzel ya. Geçen de merdivenden kaydı böyle.
Ha, ben onu yapıyorum.
Sonraki sahne ambulans geliyor.
Murat çekil. Fail Army.
Vay.
Aynısını yapıyor.
<laughs>
Şeyde var ya TV8'de böyle fail videolarını öncesinde bir adam yorumluyor. Dur öyle yapalım. Murat daha kayma. <laughs> Şey bir de böyle çok saçma sloganlar oluyor ya. Ne oldum demeyeceksin, ne olacağım. <laughs> Çek çek hadi. Kay.
Dur baştan anonsu ben yapayım.
Hayır.
Acıma yetime, koyar götüme şimdi.
Gel kay lan kay, düzgün kay.
Ama kötü adam inanılmaz komik. Hayır! <laughs> Hayır gelmiyor ki.
Aşkım öyle bir dövüş mü var? Öyle bir dövüş mü var? Öyle bir dövüş mü var?
Ama adam kollarını açmıyor ki.
Aşkım sen de kapacaksın. Gardını al. Boks yapıyorsun sen ya. Kapa ellerini. Vur kafasına. Vur kafa.
Ama kafası kapalı, açık.
Aparkat vur. Bak kafası kapalı aparkat kroşe vuracaksın aşkım. Sağdan vur. Sağdan kroşe vur. Çenesine aparkat vur. Bak sağdan sağdan köşeli çapraz vuracaksın aşkım şöyle. Heh öyle evet aferin vur bir daha öyle. Karnı açık bak karnına vur.
Ay.
Çok güzel. Kaşını patlattın vur karnına. Vur karnına, vur yüzüne. Vur karnına çok iyi Merve. Çok iyi Merve vur yüzüne. Vur yüzüne Merve.
Aa, yaklaşma bana.
Vur yüzüne Merve. Vur kroşe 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 aşkım kroşe. Çok iyi çok iyi çenesine. Çenesine çok güzel.
Ay dur.
Çok güzel vur Merve. Merve Merve vur Merve Merve.
Ölmüyor.
Aşkım karnına vur, karnı açık, karnı açık, karnına vur, karnına vur.
Ben bana vuruyor. Ben eğilsem eğiliyor muyum?
Ciğerine vur, ciğerine vur. Evet eğilince eğiliyorsun. Ellerinle yüzünü kapa bir yandan.
Aa.
Vur. Aa, kroşe vur, kroşe vur, yandan yüzü açık.
Aa, Allah yoruldum. Öl artık.
Aşkım vur, vur, vur. Solla da vur, solla da vur. Aa, knockout oldun galiba.
Öldü mü? Ben mi?
Bir dakika dur ha açıklıyordur, kazanan açıklıyordur.
Başımda.
Kazanan açıklıyordur.
Beni kaldır. Evet.
Kaldırıyor. Sen kazandın. Sen kazandın.
Evet, çok yoruldum ama.
Bu iyi çalıştırıyor ama.
Teşekkür ederim. Ha bak adam değişti. Bu galiba bir tık daha iyi bir adam.
Ha, o adammış. Ha.
Evet, bu biraz gerdi beni.
Tamam.
Seni çok görmüyorum.
Tamam. Beni duyuyor musun? Beni görme önemli değil. Beni duyuyor musun?
Evet.
Tamam, ellerinle yüzünü kapa. Ellerinle yüzünü kapa. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Sağdan kroşe. Sağdan kroşe.
Aa, ben...
Çok güzel. Joystickleri fırlatma sakın. Sakın joystickleri fırlat. Çok güzel kulağına vurdun. Tamam, biraz geri çekil. Biraz geri çekil. Biraz geri çekil. Çok güzel. Çok güzel. Elinle yüzünü kapat. Çok güzel. Açık bulduğumu vur. Açık bulduğumu vur.
Aa.
Vur. Hadi Rocky. Hadi Rocky. Hadi Mermer Rocky.
Aa ya Orkun kafamı karıştırıyorsun.
Hadi Mermer.
Orkun ben bayıldım galiba.
Karnına vur. Aşkım karnına vur. Karnına vur. Karnına vur.
Çünkü hiç bayılmadı. Git buradan. Öyle artık Allah'ın cezası. Salak. Yoruldum ve susadım.
<laughs>
<laughs>
Ya sen neredesin?
Çok yoruldum.
Dur biraz dinlen istiyorsan. İnanamayacaksın ne oldu. Bak şimdi gel. Sokağa çıkma yasağı dün gece bitti. Bugün de markete gitmem gerekiyor benim. Çünkü yarın çekeceğim videoda bir acı sos kullanacağım. O acı sosu marketten almam lazım. En son dışarı son videoda çıkmıştım. 24 saat yemek yeme videosunda en son markete gitmiştim. Şimdi de zaten karantina süresince ikinci sefer dışarı çıkıyor olacağım. Giyiniyorum. Bütün hijyenik ekipmanlarımı, maskemi, eldivenimi, dezenfektanımı, neyi varsa hepsini yanıma alıyorum ve markete gidiyorum. Ayrıca sokağa çıkma yasağı da bugün bittiği için marketlere insanlar inanılmaz akın etmişler. Her marketin önünde sıra varmış. Zaten çok dikkat edeceğim. Siz de markete giderken lütfen bütün hijyen kurallarınıza uyun ve dikkat edin. Çıkıyorum. Maske, eldiven, her yerime dezenfektanı da sıktım. Gelince de dezenfektanı sıkacağım. Saçım berbat. Merve sağ olsun harika kesmiş. <laughs> Allah da cezamı vermiş. Ah, haydi gittik. Gideyruk. Dışarıyı bayağı özlemişim bu arada. Bakın normalde şurası, şu cadde İstanbul'un en kalabalık caddelerinden bir tanesi. Şu an bir tane araba zor buluyoruz. Kimse dışarı çıkmıyor ki çok iyi dışarı çıkmayın ama insan da bir trafik bile özlüyor ya gerçekten. Elindekinin değerini kaybedince anlıyor insan. Ah.
İncin top bile oynayamıyor. Yok çünkü. Markete geldik. Bayağı bir 10-15 kişi sıra olmuş. Muhtemelen sırayla giriliyor markete. Sırayla mı giriyoruz? Hayatımda ilk defa market sırası görüyorum ama çok iyi önlem. Olması gereken bu yani. Herkesin dışarıda birbirinden uzak mesafede sıra bekleyip sonrasında azar azar içeriye alınması ki bunun önüne bir şekilde geçilebilsin. Bakalım ne kadar bekleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.yim. Bu görsel çok Avrupa'yı bir görsel. Benim çok hoşuma gitti insanların böyle bekliyor olması, kimsenin izdiham yaratmıyor olması. Benim çok hoşuma gitti. Bravo valla. Şimdi kapıya yazmışlar zaten aynı anda en fazla 40 kişi alabiliyoruz diye. Merhaba, acı sos bakıyorum ama en acısı hangisi? En acı sos. Burada zibil tane sos var mesela. Bak bu ekstra hot diyor. Bu kesin adam öldürür mesela. Benim alışverişim bu kadar. Kısa sürdü. Şunların hepsini alıp çıkacağım. Kimseye de bir şey bulaştırmadan, birinden bir şey almadan alışverişimi tamamlayacağım şimdi. <sighs> Yorulundu. Terlenildi. Patates olundu. Yine makyaj videosuna döndük. Elimi arkasına koyuyorum. Acı so extra hot.
Ay acıdı mı?
Acımadı da. Ya pişkü. <coughs> Acıymış.
Bu çok... Aa, bu benim sana işte sözde koyduğum acı.
Sözde koydun acı, gel gel.
Hayır hayır, ben bir tane yedim, yetti bana.
Aşkım bütün çenem her yerim acı. Allah cezanı. Çeneme sıktın ki. Ne bu evlilik teklif eder gibi şey acı sos sıktın mı acaba?
Komik bir görüntü bu arada, farkında mısın? Evlilik teklif ederken çökmedin ki.
Nasıl çöktü? Sonuncu da çöktü.
5 kaşık şundan yiyebilir misin?
Niye, ne bu şimdi? Yerim. 500 lirasını yerim. 500 lira vereceksin.
500 lirasına yer misin?
500 lira vereceksen yerim 5 kaşık.
Büyük kaşık canım. 500 lira vereceksin.
Hayır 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 hayır, küçük kaşık.
<laughs> 500 lira vereceksin. 5 kaşık yiyeceksin ama.
5 kaşık 500 lira, tamam. Hızlı hızlı koyacağım çabuk. Hop hazır. 5.
Hayır ama çok koyacaksın. Koy. Daha çok koy. Daha çok koy.
Aşkım koyuyorum işte.
Tamam ben koyacağım. Damlat istiyorsan. Burnum yandı ya. <laughs> Gaza girdim herhalde.
5 500 lira.
Ay dur. Oha nasıl terlemişsin dudağın. Nasıl hissediyorsun? Çok mu acıymış?
İyiymiş. 5 tane çok. Baksana nasıl terledim.
Acı. Evet çok terledim.
Ah. Ah. Gerçekten hissediliyor mu vurdu? Ah. Dur dur bir kulaklığımı ayarlayamadım, dur. Heh. Bak blokladım mesela. Yumrukla onu bloklayabiliyorsun. Elini aşağı indirmen lazım mesela, şu aşağıya bloklamak istiyorsan. Böyleyken de mesela kroşe vurabilirsin yandan. Bak vurdum mesela.
Bir açık verse mesela. Şu an çok çalışıyorum mesela. Gardını düşürmesi lazım ama düşürmüyor. Gel lan buraya. Şerefsiz, sen mi laf attın Merve'ye? Irz düşmanı. Gel lan buraya. Aa! O bayağı stres atıyormuş ve bayağı spor da yaptırıyormuş. Şu ciğerine de ciğerine. Gel lan buraya. İt it it. O gerçek boksçu oynasa bunu ne olur acaba? Adamı döver mi? Birine mi vurdum? Birine mi vurdum? Dur. Dur Merve, dövüyor adam beni, dur. Aa, ne oluyor? Kim o? Dur biraz kapanmam lazım, çok yoruldum. Bak şu an savunuyorum mesela, hiç vuramıyor şu an.
Orkun 40 saniyen kaldı.
Ben bayağı dövdüğüm için adamı.
Ay, ay.
Ah. Knockout! Woo! Oha! Gerçekten dövsem adam bu kadar sevinmez mi ya? Ne oluyor? Bir şey oluyor.
Ay.
Gerçeklik duygumla VR duygum birbirine girdi. Oha!
Hem de erken kazandın.
Oh! Oh! Knockout ettim çünkü adamı. Süreye bakmadık. Puana bakmadık. Direkt knockout oldu. Öldüm. Bittim. Bu vlog da burada biter. Ne yapıyorsun ya? Evet. Daha fazla böyle vlog görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, aşağıdan da abone olmayı unutmayın. Bence çok tatlı bir video oldu. Çok da sempatik oldu bence. Sempatik olduğunu benim değil, sizin <laughs> söylemeniz lazım. O benim söyleyeceğim şey değil. Arkada bakın manzarada oyunlar dönüyor. Siz de ailemizin bir parçasısınız. O yüzden tabii ki bunları sizinle de paylaşacağız. Çok öpüyorum sizleri. İyi bakın kendinize. Hoşçakalın.